İçinde menengiçle damla sakızı gibi maddeler bulunan Osmanlı kahvesinin bir faydası daha var. Güzellik merkezine giden kadınlar önce Osmanlı kahvesi içip sonra da cilt bakımı yaptırıyor.
Cildi ölü deriden e, arındırmaya e, ciddi anlamda fayda sağlıyoruz.
Önce içtiler, kalan telvesiyle cilt bakımı yaptılar. Türk kahvesinden yapılan özel tarifli Osmanlı kahvesi içene şifa, yüzüne sürene güzellik verdi.
Bu kadar bakımdan sonra kahveyle böyle bir bakım olacağını düşünmemiştim.
Kahve bahane, cilt bakımı şahane. Bu kahve başka kahve. Osmanlı kahvesi. İçinde Türk kahvesinin yanı sıra faydalı ve lezzetli maddeler var.
Menengiç eklenmiş, keçi boynuzu eklenmiş, damla sakızı var, çok güzel bir aroma veriyor, kakao var.
Güzellik Merkezi yöneticisi Elif Karakış'la Türk kahvesi pişirir gibi pişirdi. Bir kahve kaşığı yerine çorba kaşığı koydu, misafirlerine sundu.
Antioksidan değeri çok kuvvetli bir kahve. Onun dışında sindirime çok faydalı. Çünkü kalorisi yok ve aynı zamanda da tok tutuyor.
Sohbet edildi, kahveler içildi ama fincanlar yıkanmadı. Kahvenin telvesiyle cilt bakımı yapıldı.
İçeriğindeki bütün faydalı materyallerin cilde çok rahatlıkla nüfuz etmesini sağlıyoruz.
Masajla ölü derilerden arındırıldı cilt. Kahve ıslak sünger yardımıyla temizlendi.
Cildim çok yumuşak olmuş.
Geride kahveyle sohbet, damakta lezzet, ciltte temizlik kaldı.
Çok güzel olmuş.